Geldim kardeşim.
Hazır mıyız?
Hazır ve nazırız. Azığımı aldım geldim.
Bir dakika var. Çabuk çabuk çabuk.
Verdim ready'yi. Şu kapak nasıl açılıyor? Ha. Üf. Kardeşim.
Hadi bakalım.
Azığım hazır. Bitmeyen puding.
Harbi mi? Tencereyle mi getirdin lan?
Tencereyle getirdim. Puding değil tabi bu da. Tatlı pasta.
Hmm. O da iyi.
Severiz. Az sonra millet sahura gidecek zaten.
Yak.
Bende ELC deposu var aynen. Ya şaka maka harbiden benim çok sık küçük abdestim geliyor. Niye bilmiyorum.
Normal o. Kaç litre su içiyorsun?
Genelde de seri geliyor yani.
İyi, seri geliyorsa iyidir.
Hepsi seri gelmiyor kardeşim.
Çok da seri bazen iyi olmuyor ama.
Çok çok seri değil. Her konuda değil. Neyse çok çok detaya girmeyelim şimdi.
Atlıyor muyuz?
Atlayalım kardeşim. Kaç TL oldu o namussuz? 15 TL'ydi. Hangisi? 15 TL olan. Yazıkla kimin çocuğuysa.
Ya kanamarla bir yürü git ya.
Kanavarnon mu?
Nasıl
Canavardır o kardeşim. Kana olsa duramazsın. <laughs> Ne oldu lan? Dürtüklüyor mu seni yandan yandan?
Lan sol tarafta kara delik oluştu baksana.
<laughs> Tamam o zaman şuradan ben çıkayım da onları darlayayım. Bekle kanka, ben onları az iteleyeyim sonra yükselirsin.
Darla ya. Adam ciğerimi deldi.
Hanginiz benim kardeşime şey yapıyorsunuz lan? Yükselip vurabilirsin artık ufak ufak. Güzel. İttirdim onları aşağı. Hadi bakayım.
Nişancı elini aldı nişancı.
Senin çok az canın kalmış. Çok zorlama. Senin nişancı kötürüm oldu. Heh. Beklediğim atış geldi sonunda. Şimdi ben geleyim oraya.
Abi şu Canavar'ına biri darlamazsa oyun dönmez.
Döner döner. Sen rahat ol. Bebeğim Emil. Hadi bakayım. Tarlalardan tarla beğen. Böbrekler sağlamdır diyorsunuz. Hadi bakalım. Kardeşim. Canavar canavar. Bir kademe ileri geçiyorum.
Geç geç.
Kanavarnon bana vuracak. Vurmadı. Şu sağdan şunları darlayayım ya azıcık. Ya da ortalığı da darlayabilirim. Selamun aleyküm Kanavarnon. Ya.
Artı attı.
Duydum.
TD'ler karşıda mı?
Bilmiyorum da. 53 TP attı. Artı attı. Koç bir sektirdi birinden ama. Uuu.
VT var önünde.
Nerede bu yavşak? Lan 5556 damage diyor ya. İnsan 5555 yapar RNG. Ayıp ya. Şş, kaliteli damage attım ha.
Aynen.
Bir tankasını alırım artık. Ver be abi tankası. Çevir oradan.
Vermez lan.
Verir lan, niye vermesin? 5000 hasar attım oğlum.
7000 atman lazım.
Ha, yürü git. Bu tankla kim?
Ne verdi?
Tankası aldım tabi. Ne alacaktım başka?
O kadar düşmüş mü ya Emin?
O kadar düştü dediğim 1500 saf deneyim aldım. Hayvan. Ne istiyorsun lan da? Göte bak.
Olmamış az bence.
Ay gibi şey yaptık. Hayvan gibi şey yaptık. Tamam mı? Muazzam muazzör çiçek gibi oynadım. Mis gibi tankası. 9 yudum su çek. Şöyle komple.